Merhaba, hoş geldin. Dördüncü sınıf matematik testleri yapacağız. yirmi tane sorumuz var. Bunlardan on tanesi yeni nesil soru. Bu yeni nesil soruları nedir? Çocuklar, biz normalde test çözerken çözümle ilgili bazı ön bilgiler verilir ama yeni nesil sorularda ön bilgiyi vermez. Bu soruyu çözmek için nelere ihtiyacın olduğunu kendin bulup bu bilgileri de soruda kullanman beklenir. Mesela bir örnek vereyim. Durmuş olan bir saat, duvar saati düşünün. Günde kaç defa doğru saati gösterir? Bu bir yeni nesil soru olabilir. Klasik bir sorudur aynı zamanda. Burada sen saat dokuz olarak hayal edeceksin ve sabah ve akşam saat tam dokuz olduğunda yanlışlıkla saat tam dokuzda o durmuş olan, bozuk olan saate bakan bir kişi aa saat dokuz olmuş dediğinde aslında gerçekten de saat dokuz olmuştur. O ana denk gelmiştir yani. Değil mi? Durmuş olan bir saatte ne yapar? Günde iki defa doğru saati gösterir. Bunun gibi. Hadi başlayalım. yirmi sorumuz var. on tanesi yeni nesil sorusu. on tanesi de normal standart testlerden seçilmiş sorularım. Evet, ilk sorumuz yeni nesil soru tipinden bir soru. Yukarıdaki saat on bir sıfır sıfır olduğuna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Burada açı ön bilgisine senin sahip olman bekleniyor. Yani senin burada şunu düşünmen lazım. Ve siz hem düşünün çocuklar bu arada. Siz düşünürken ben şıkları eleyeceğim tek tek. Bu arada sen benden önce cevabı bulmuş olabilirsin. Eğer sınıftaysanız cevabınızı verin lütfen. A. Akrep ile yelkovan arasındaki açı otuz derecedir. Doğru mu acaba? Bakalım. Sevgili çocuğum, saat tam dokuz iken akrep ile yelkovan arasında dik açı vardır. doksan derecelik bir açı vardır yani. on, on bir ve on iki olurken de her seferinde zeki bir çocuk her seferinde otuz derece azaldığını ve en sonunda saat tam on ikide açının sıfır olduğunu düşünür. Evet, gerçekten de akrep ile yelkovan arasındaki açı şu anda otuz derecedir. doksan, altmış, otuz, sıfır. Böyle düşünelim. Bir gün içerisinde akrep ile yelkovan arasındaki açı iki defa doğru açıyı gösterir. Ön bilgi olarak doğru açının yüz seksen derecelik bir açı olduğunu bilmem gerekiyor. Peki hangi durumda akrep ve yelkovan tam olarak doğru açıyı gösterir?
Saat tam altıda çocuklar. Tam altıda. Bir sabah altı, bir akşam altı. C şıkkı. Bir gün içerisinde akrep ile yelkovan arasındaki açı dört defa dik açıyı gösterir. Hemen böyle akrep ile yelkovanı çevireceksin böyle. Akşam dokuz, sabah dokuz. Dik açı. Bitmedi ama. Gündüz üç, gece üç. Yine dik açı var. Bu da doğru. Biz yanlış cevabı arıyoruz. Saat modeli üzerindeki iki rakam arasındaki açı kırk beş derecedir diyor. Biz onun yukarıda otuz derece olduğunu söylemiştik. Değil mi çocuklar? O halde cevabımız D şıkkı dedik. Evet, yeni nesil sorulardan bir tanesi. K şehrinden hareket eden bir araç. Önce L, sonra da M şehrine doğru gidiyor. Saatteki hızı altmış kilometre olan araç L ile M arasını dört saatte gitmiş. Şimdi burada verilenlerde ne var? Hızımız sabit çocuklar. altmış kilometre hızla gidiyor. Sabit bir hızla. Toplam yolculuk dokuz saat sürdüğüne göre K L arasındaki uzaklığı soruyor bize. Şimdi çocuklar ilk önce bilmemiz gereken verilenlere baktığımızda L ile M arası dört saat. Toplam yolculuk da dokuz saat olduğuna göre K L arası beş saat sürmektedir. Şimdi beş saat boyunca giden bir araç saatte altmış kilometre hızla gittiğine göre ne yapıyoruz? Cevabı üç yüz kilometre olarak buluyoruz. Neymiş cevabımız? Yandaki kesirin bileşik kesir olması için A yerine hangi rakam yazılamaz? Hangi rakam yazılamaz? Biliyorsunuz basit kesirler var, bileşik kesirler var. Basit kesirler neydi? Payı paydasından küçük olan kesirlerdi. Bunun payının paydasından büyük olması lazım ki bu, değil mi? Her zaman daima öyle olmalı ki bu bileşik kesir olsun. Dolayısıyla paydası da payından küçük olmalı. Bu durumda sadece aşağıya beş yazdığımızda bu bir basit kesir oluyor. Dolayısıyla beş yazamayız. Sayı doğrusunda soru işaretiyle gösterilen kesir ile ilgili olarak hangisi doğrudur? Evet, burada bir kesir var. Kaç parçaya bölünmüş bu iki nokta arasındaki mesafe? Burada bir bütün var. Bu bir basit kesir öncelikle. yedi parçaya bölünmüş. O halde paydasında yedi vardır. A yanlıştır. B de yanlıştır. E, C Basit kesirdir diyor. Doğru. Çünkü bu tek parçadan oluşan bir bütün. Ve bu beşinci nokta olduğuna göre işaret edilen yer yedide beş diye okunur. yedide dört diye okunamaz. Burada doğru olan tek seçeneğimiz C seçeneği. Şimdi de bir tam sayılı kesirimiz var. Ya da bileşik kesirimiz var, değil mi? Evet, gördüğünüz gibi bir tane bütünümüz, iki tane bütünümüz var. Bir tane bütünün tamamı seçilmiş. Paydamız dokuz, değil mi? dokuz. İkincisinden üç tane seçilmiş. dokuz bölü dokuz artı üç bölü dokuz. Ne yapar? Değil mi? on iki bölü dokuz yapar. bir tam üç bölü dokuz da diyebilirdik. Yukarıdaki bölme işleminde bölümün basamak sayısı kaçtır? Çocuklar, burada bölme işlemi yapmaya gerek yok. Çünkü yedi bin dört yüzü altıya bölecek. Veya bunu şöyle düşünün. yedi bini altıya böldüğünüzü düşünün. yedi bini altıya böldüğünde şöyle bir kuralımız var. Bölen sayı bölünen sayının en büyük basamağından küçükse basamak sayısı bölüm sonucunda aynı kalır, değişmez. Tamam mı? Yani her türlü yedi binin içerisinde binden fazla altı vardır. O halde cevap ne olur? Basamak sayısı değişmeyeceğine göre. İşte bir yeni nesil sorumuz daha. Ne diyor? Yukarıdaki her iki çarpma işleminde kare ve üçgen aynı rakamlardır. Şimdi kare ve üçgen normalde farklı rakamlar ama e, birinci işlemdeki kare ile ikinci işlemdeki kare aynı değerlere sahip. Bunu kastediyoruz. Şimdi soruyu çözmeye başla. Bizden ne istiyor? İkinci işlemin sonucunu istiyor. İkinci işlemin sonucunu bulabilmek için birinci işlemdeki kare ve üçgenin yerini, <clears throat> değerini bulmamız lazım. Bakınız, altı ile kareyi çarpmış ve sonu sıfırlı bir rakam bulmuş. altı ile hangi sayıyı çarparsan sonu sıfırlı olabilir? Tek bir tane seçeneğin var. O da altı kere beş. Değil mi? Aşağıya bakalım. Önce altı ile beşi çarpmış. Evet. E, aşağıya bakalım. Üçgenle beşi çarpmış ve sıfır bulmuş. Bu ne olabilir? iki olabilir, dört olabilir, altı olabilir, sekiz olabilir. Ama üçgenle altıyı çarptığında on üç bulmuş. Şimdi on üçten küçük bir altının çarpanı hangisi? on üçten küçük olan altının çarpanı Değil mi? Buldunuz. Bu kadar basit. on üçe baktığımızda altının hangi sayıyla çarpılabileceğini zaten buluyoruz. Şimdi ne yaptık? Bunların yerlerine hemen yerleştirelim ve sonucu bulmamıza gerek yok. Yöntemi bildiğimiz zaman soruyu çözmüş oluruz çocuklar. beş yüz yirmi dört ile sekizin çarpımı <clears throat> dört bin yüz doksan ikidir. Güzel bir sorumuz var. Şimdi yumurtalar on ikişer gruplanmış. Önce onu söyleyelim. Ne yazabiliriz? İki tane rafımız var. Önce birinci rafı çarpalım. Nasıl çarpalım? Değil mi? İkinci rafı çarpalım. Nasıl çarpalım? Değil mi? Peki bu çarp, iki çarpma işlemini nasıl birleştireceğim? Mesele de burada zaten. Nasıl birleştireceğim? Veriyorum cevabı. Bakalım aynısını mı bulduk? Evet. Parantez içine alıyoruz. İki tane üç çarpı on iki var. Diyarbakır'ın D'si. Evet, güzel ve kolay bir sorumuz var. Eşitlik oluşması için hangisi yapılmalı? altı kere altı otuz altı, otuz iki artı beş otuz yedi. Ne yapalım ki eşitlik sağlansın? Buldunuz mu? Veriyorum cevabı. Tabii ki beşi dörde düşürmeliyiz değil mi? İşte en sevdiğim soru tipi. Yukarıdaki terazilerin kollarında eşitlik vardır. Eşitlik demek yani terazilerin kefeleri dengeli. Buna göre küplerin yerine hangi sayı yazılmalıdır? Orada kare şekilleri var. Karenin yerine hangi sayı yazılmalıdır? Önce çocuklar ne yapıyoruz? Düşünün, düşünün, düşünün. Geliyor cevap. Tabii ki önce üçgenlerin değerini bulmalıyız değil mi ilk aşamada? beş tane üçgen yüz altmışa eşit. beş tanesi yüz altmış yapıyorsa bir tanesi ne yapar? otuz iki yapar. İkinci işlemde bakın. Bir tane üçgen neye eşitti? otuz ikiye eşitti. Ne yapıyoruz? otuz iki, kırk sekiz daha terazinin sağ kefesi seksene eşitse sol kefesindeki her bir kare neye eşittir? Hmm, evet. Cevap tabii ki dört tanesi seksen sa bir tanesi yirmidir.
Tahterevallinin iki tarafındaki kütlenin eşit olması için ne yapalım? Evet. Ne yapalım? Ozan'ı tahterevalliden indirelim mi? Hmm. O zaman yine bir dengesizlik var. Adanın yanına otuz beş kilogram olan birisini mi oturtalım? Hmm, yine dengesizlik oluyor. Ada bu sefer ağır geliyor. Can'ı tahterevalliden indirelim mi? Hmm. Mantıklı. Evet, Ozan'la Ada eşit olduğuna göre Can in aşağı bakayım oradan. Ya da ne yaparız çocuklar? Ya da şöyle yaparız. Önce Can'la Ozan'ı toplarım. Bunun için de zihinden toplama yaparım. Zihinden toplarken Can'ı otuz olarak hesap ederim. Ozan'ı da otuz dört olarak hesap ederim. Böylece daha kolay toplarım. altmış dört bulurum. Daha sonra da ne yaparım? <clears throat> Eşitliği sağlamak için ikisinin kilosundan Adanın kilosunu çıkartırım. Ve bakarım ki aa, Can fazlalık burada. Can'ı atarım aşağı. C şıkkı yapılmalıdır. Evet, yukarıdaki eşitliğin sağlanması için soru işareti olan yere hangi işaretin konması gerekir? Demek ki burada hangi işlemi yapmamız gerektiğini şey yapıyor bize. yüz yirmi beşi beşte bir işlem yapmış, bir sonuç bulmuş. Beri tarafta da ne yapmış? on iki artı beş artı sekiz demiş. Ne yapmış? yirmi beşi bulmuş değil mi? Evet, sağ taraf yirmi beşe eşit. Sol tarafı da yirmi beşe eşitlemek için ne yapmam lazım? Tabii ki bölme yapmam lazım. Denizli'nin D'si. Hmm, evet. Basit gibi görünse de birçok öğrencimin yanlış cevap verdiği bir soru. Bölenin dokuz olduğu bir bölme işleminde kalan yerine kaç farklı sayı yazılabilir? Bölen dokuz. Kalan yerine kaç farklı sayı yazılabilir? Burada ne yapıyor? Bölünen sayı değişken bir sayı. Var mı cevap? Veriyorum. dokuz mu sekiz mi? Bakalım. Herhangi bir sayıyı dokuza bölersem, herhangi bir sayıları dokuza bölersem kalan bölümü de muhtemelen dokuz olamaz zaten. Değil mi? sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yani bakın dokuz farklı rakam. sıfır hesap etmediniz değil mi bazılarınız? A şıkkı doğru cevap. Sorumuz da şu. Kalansız bir bölme işleminde verilmeyen bölüneni bulmak için ne yapmalıyım? Bölünen verilmemişse ne yaparsınız? Kalansız bir bölme işlemi.
Bunu evet üçüncü sınıfta da öğrenmiştiniz bunu. Yine de biz ne yapıyoruz? yirminin orada olmadığını varsayıyoruz ve diyoruz ki yirmiyi bulmak için ne yaparım? dört kere beş yirmi derim tabii ki. İşte bir kalanlı bölme. Verilmeyen terim kaçtır? Bölen sayı kaçtır? Sevgili çocuğum, bu tür durumlarda ne yapıyoruz biliyor musun? Tersten gidiyoruz. Ne yaparız? Yöntemini bul ve cevap da bu. Önce yedi yüz kırk üçten ikiyi çıkartırım. iki orada fazlalık. Çünkü kalan olduğu için fazlalık. Sonra da yedi yüz kırk biri on üçe bölerim. Kaç bulurum dersin? elli yedi bulurum. İşte karşılaşabileceğin en zor açı sorusu diyebilirim sanki ben buna. K L M dik açıdır. Zaten dik açılarda öyle bir işaret oluyor bakın. Bir kare şeklinde yapılıyor. Nokta konuluyor ve dik açı doksan derece olduğunu anlıyoruz onun. Şimdi K L M dik açıdır. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? O yüz on yedi, bu yirmi yedi, şu otuz yedi, diğeri elli üç, yüz elli üç diyor. Çocuklar, size şöyle bir sayfaya çeviriyorum ben bunu. Şimdi bunu çözebilmek için öncelikle K L P açısının doğru bir açı olduğunu ve doğru açıların da açı değerinin yüz seksen derece olduğunu bilmen gerekiyor. Bu bizim ön bilgimiz burada duracak ve bunu üniversiteyi bitirene kadar da unutmayacaksın. Doğrusal açılar yüz seksen derecedir. Bu burada yazmasına gerek yok. Bu kesin bilgi. K L N'yi bulmak için ne yaparım biliyor musun? Şimdi doğru açı yüz seksen derece ya. altmış üçü çıkartırım. O dik açı var doksan. Onu da çıkartırım. Tamam mı? Geriye yirmi yedi kalır. Oradan mesela M L N açısını buluyorum direkt. M L N açısının yirmi yedi olduğunu buluyorum. Zaten doksan verilmiş, altmış üç verilmiş. yüz seksenden bunları çıkardığında otomatik olarak oradaki verilmeyen açı ortaya çıkıyor. Doğru. K L N açısı yüz on yedi diyor. Doğru mu bakalım? K L N. Evet. K L N açısı. Şimdi e, doksanın üzerine yirmi yediyi koyduğun zaman ne yapıyor? yüz on yedi doğru oluyor. M L N açısına otuz yedi demiş. M L N. Hayır, onu az önce biz yirmi yedi olarak bulmamış mıydık? O yanlış oluyor değil mi? Dolayısıyla da yanlış cevabımız ne oluyor? <clears throat> C şıkkı oluyor.
Çok değişik bir soru var. Ee, burada fark, çok farklı bir yöntem kullanılıyor. Muhtemelen birçok matematik öğretmeni de farklı farklı yöntemlerle bu soruyu çözecektir. Her gün bir önceki günün üç katı kadar kitap okuyan Arda, dördüncü günün sonunda toplam yüz altmış sayfa kitap okumuş. Yani dört günde yüz altmış sayfa kitap okumuş toplamda. Ama bir kuralı var. Her gün bir öncekinin üç katı fazla okumuş. Sayfa olarak. Buna göre diyor, aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Çocuklar, beyin yakan bir soru. Fakat yani lise çocukları bile belki çözemez bu, bu soruyu. Ama burada yüz altmışın bölünebilen rakamlarını bildiğimiz zaman, çünkü sonuçta çocuk kaç sayfa kitap okursa okusun, dört günde okuduğu için bunu dörde bölünebilen bir sayı olması lazım diye düşünüyorum. dörde bölünen, bölünebilen sayılar dört, beş ve sekiz. Burada yüz altmış sayısı dört, dörde, beşe ve sekize bölünebiliyor. Bunlardan birisi ve bunların deniyorum ben. Mesela dört, üç kere dört on iki, üç kere on iki otuz altı, üç kere otuz altı yüz sekiz diye ilk denemede doğru cevabı buluyorum. Şimdi bakalım ikinci gün okuduğu kitap sayısı birinci gün okuduğu kitap sayısından sekiz fazla, doğru. Dördüncü gün okuduğu sayfa sayısı birinci gün okuduğu sayfa sayısının yirmi yedi katı. Ee, dört ile yüz sekiz arasında yirmi yedi kat fark var, doğru. Dördüncü gün yüz on sekiz sayfa okumamış, yüz sekiz sayfa okumuş. Otomatik olarak burada cevabı C olarak buluyoruz. Evet, böyle değişik bir soru. Buna kafayı takma istersen. Ama sormuşlar. Yapacak bir şey yok. Öğretmeni Betül, Beren, Buket ve Elif'ten birer geometrik şekil çizmelerini istiyorlar. Çok analitik bir soru. Ön bilginin mükemmel olması lazım. Dört arkadaş çizdikleri geometrik şekil ile ilgili olarak şu bilgileri veriyorlar. Şimdi Betül diyor ki benim çizdiğim şeklin sonsuz sayıda simetri doğrusu vardır. Yani sonsuz sayıda simetrisi vardır diyor. Hangi şeklin sonsuz sayıda simetrisi vardır? Çocuklar, Betül çember çizmiş. Yuvarlak. Beren diyor ki benim çizdiğim şeklin dört tane simetri doğrusu vardır. Bu karedir çocuklar. Buket de diyor ki benim çizdiğim şeklin iki tane simetri doğrusu vardır. Şimdi bu dersi işlemişseniz bunun dikdörtgen olduğunu, yandan ve dikeyden tam ortalardan tabii ki bir simetri doğrusu çizdiğimizde iki tane simetri doğrusu olur. Elif de diyor ki benim şek- çizdiğim şeklinde üç tane simetri doğrusu vardır diyor. Evet, bunların hepsini e, derslerde, kitaplarınızda, çalışma kitaplarınızda var. E, üç tane simetri doğrusu olan şekil eşkenar üçgendir. Burada cevap şıkları incelediğimizde <clears throat> işte bu bilgilerle buna ulaşıyoruz.
Güzel bir soru. Bunu sen çözebilirsin. Bir eşkenar üçgenin çevre uzunluğu kısa kenarı yirmi dört santimetre ve uzun kenarı kırk sekiz santimetre olan bir dikdörtgenin çevre uzunluğunun üçte birine eşittir. Neymiş? Bir tane üçgenimiz var ama uzunluğunu, çevre uzunluğunu bilmiyoruz. Çevresini bilmiyoruz. Ama biliyoruz ki kısa kenarı yirmi dört, uzun kenarı kırk sekiz olan bir dikdörtgenin çevresinin üçte birine eşit onun çevresi. Şimdi ne yapacaksın? Önce çocuğum ne yapacaksın? Önce dikdörtgenin çevresini bularız, değil mi? Dikdörtgenin çevresini nasıl buluyoruz? iki tane yirmi dört artı iki tane kırk sekiz. İster çarpmayla yap, iki kere yirmi dört, iki kere kırk sekiz, ister toplamayla yap, fark etmez. Her halükarda cevap yüz kırk dört santimetre olarak ortaya çıkar. Neydi? Ee, eşkenar üçgenin çevre uzunluğu yüz kırk dördün üçte birine eşit. Bu durumda e, eşkenar üçgenin çevresinin uzunluğu kırk sekiz olur. Eşkenar üçgen üç tane kenar olduğu için de üç kenarda birbirine eşit olduğuna göre her bir kenarda on altı santimetre olur. Değil mi? Verilen bilgileri incelediğimizde A şıkkında diyor ki eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu kırk sekiz santimetredir. Hayır. Eşkenar üçgenin çevresi kırk sekiz santimetredir. Bu yanlış bilgi. Gelelim sıradaki sorumuza. Sude ve ailesinin boyları ile ilgili olarak aşağıda bazı bilgiler verilmiştir. Fakat bilgiler doğrudan verilmemiş, kafanız karışsın diye şöyle verilmiş. Sude kardeşinden on beş santimetre uzunmuş. Ama annesinden de on beş santimetre kısaymış. Annesi de babasından beş santimetre kısaymış. Yani en uzun burada baba oluyor değil mi? Yani hemen kodlama yapıyoruz çocuklar. Hemen denklem yapıyoruz. Sude'ye S diyoruz, kardeşine K diyoruz, annesine A diyoruz, babasına B diyoruz. Kodlama yapıyoruz. Denklem kuruyoruz. Sude kardeşinden on beş santim uzun. Sude annesinden on beş santim kısa. Babası da anneden beş santim uzun. Bu durumda ne oluyor? Kardeşi de babasından otuz beş santim kısa oluyor. Ne var? on beş santim Sude'den var. on beş santim anneden var. beş santim de babadan fark var. otuz beş yapar. Sude babadan yirmi santim, kardeşi ise anneden otuz santim. <clears throat> Şekli, şıkları değerlendirdiğimizde diyor ki B şıkkı bize Sude babasından yirmi beş santim kısadır diyor. Hayır. Sude babasından yirmi santim kısadır. Çünkü on beş santim annesinden var. beş santim de anne ile baba arasında var. B şıkkı yanlış cevap oluyor.
Hızlıca bitirmeye çalıştım. Ee, zorlandığın yerler olursa oraya tekrar dön. Umarım bazı yerlerde durdurarak kendin çözmeye çalışmışsındır. How was it? Nasıldı? Biraz zordu. Ne yapacağız? Keep working. Çalışmaya devam edeceğiz. Hoşça kal.